Merhaba arkadaşlar. Dalgalarda sıra elektromanyetik dalgalara geldi. Biz dalgaları ifade ederken taşıdıkları enerjiye göre ikiye ayırmıştık. Mekanik ve elektromanyetik dalgalar diye. Mekanik dalgalarda deprem, su, yay dalgaları diye ifade ettik. Ses yine aynı şekilde ifade ettik. Ee, ve mekanik dalgalarda mutlaka bir e, ortama ihtiyaç vardı yayılması için. Ama elektronik, elektromanyetik dalgalarda böyle bir şeye ihtiyacımız yok. Ortama ihtiyacımız yok. Çünkü ışık aslında bir elektromanyetik dalgadır ve güneşten gelen ışıkların herhangi bir ortam olmaksızın dünyaya geldiği de bunun çok güzel ispatıdır diyeceğim. Elektromanyetik dalgalara baktığımızda sırasıyla aslında işte radyo dalgaları, mikrodalgalar, kızılötesi, görünür ışık, mor ötesi, X ışınları ve gama ışınları diye sıralayabiliyormuşuz. Burada arkadaşlar dikkat edeceğimiz şey dalga boyunun radyo ve e, işte radyo, mikrodalga, kızılötesine doğru ilerledikçe e, dalga boyunun gitgide küçüldüğünü, aynı şekilde frekansın da gitgide arttığını söyleyeceğim. Buradaki enerji aralıkları veya işte frekans aralıkları benim için cidden önemli. Ee, o zaman radyo dalgaları, mikrodalgaları, kızılötesi, mor ötesi, X ışınları ve gama ışınlarına doğru ilerledikçe frekansım artıyor. Yani aslında enerjim de artıyor ama e, dalga boyu da tam tersi küçülüyor diyecekmişim. Şimdi biz genelde işte elektromanyetik adı üstünde elektrik ve manyetik alandan etkilendiğini söyleyeceğim. Elektromanyetik dalgaların yayılmasını grafikte olduğu gibi sağ el kuralıyla yine göstereceğiz. Burada mantık şöyle. Ee, baş parmağım yayılma doğrultusunu gösterecek. Ondan sonra elektrik alan yine neyi gösterecek? Hatta size doğru göstermiş olayım. Elektrik alan ee, dört parmağın olduğu taraf, avuç içinizde manyetik alanı gösterecek şekilde gö- e, ifade edilir diyeceğim ve elektromanyetik dalgaların hemen özelliklerine geçeceğim. Şimdi elektromanyetik dalgalar, burada tek tek özelliklerini beraberce hemen tartışmış da olalım aynı zamanda. Pozitif veya negatif yüklerin ivmeli hareketleri sonucunda oluşur. Yani yüklü cisimlerin ivmeli hareketlerinden dolayı oluşur. Ne demek bu? Yani artı yükler veya eksi yükler olacak. Ha, nötr cisimler olmaz. Geçtim. Ee, ivmeli hareketten kastı ya hızlanacak ya yavaşlayacak. Bu şekilde ne yapıyormuş? Elektromanyetik dalgalar oluşuyormuş. Şimdi ışık bir elektromanyetik dalga dediğimize göre aslında elektromanyetik dalgaların bir özelliği de buradan çıkıyor. Boşlukta ışık hızı ile yayılırlar. Saniyede üç yüz bin kilometre, yani üç çarpı on üzeri sekiz metre bölü saniye diye ifade edeceğim.
Adından anlaşılacağı gibi elektrik ve manyetik, elektrik ve manyetik alandan etkilenmezler diyeceğim. Yansıma, kırılma, kırınım, girişim gibi olaylara neden olurlar. Aynı tüm dalgalarda olduğu gibi enerji taşırlar ve elektromanyetik dalgayı soğuran cisimlerin sıcaklığı artar. Bu tanıdık çok şeye benziyor. Devam. Taşıdığı enerji frekansına bağlıdır. Frekansı büyük olanın enerjisi büyüktür. Zaten e, grafikte inceledik. Elektromanyetik dalgayı oluşturan elektrik alan ve manyetik alanları eş fazladır. Ve burada bir formül çıkar. Emine Bacı formülü. E eşittir. Elektrik alan eşittir. B çarpı C. Oradaki C hız aslında, ışık hızı. Yani üç çarpı on üzeri sekiz diyeceğim. Elektromanyetik dalgaların yayılma hızı bulundukları ortamın özelliklerine göre değişiklik gösterir diyeceğim. Kısaca elektromanyetik dalgaların özelliklerini bu şekilde ifade edeceğim. Birazcık şöyle ayrıntı geçsek daha hoş olur sanki. Mesela radyo, televizyon dalgaları. İlk önce oradan başlayalım. Ya ben hep merak etmişimdir. E, bu uzaya giden amcalarla acaba biz nasıl konuşuyoruz? Hiç düşündünüz mü? Oraya bir tel çekemeyiz. İşte biz onlarla telsizler yardımıyla, yani radyo dalgalarıyla konuşuruz. Ee, yine aynı şekilde radyo dalgalarıyla ne yapıyorsunuz? Şu an kısa dalgalar var ama e, buradan işte Türkiye'nin her yerine sesinizi, görüntünüzü ne yapabiliyorsunuz? İletebiliyorsunuz diyeceğim. İkinci kısım, ikinci sırada mikrodalgalar var. Bu aslında şöyle, mikrodalgaları düşündüğünüz zaman elektromanyetik dalgaların şöyle bir özelliği vardı. Enerji taşırlar. Bu zaten tüm dalgaların özelliği. Ama enerjiyi soğurdukları için ısınırlar demiştik. İşte mikrodalgaları anlatıyor sanki. Mikrodalga fırınlar bu şekilde ne yapıyor? Hiç ortamda ateş yok. E, herhangi bir şey de yok. Isıtıcı bir ısıtıcı da yok. Ama ne yapıyorsunuz? İçine sokuyorsunuz mikrodalgayı, ısınmış çıkıyor. Gayet de hoş değil mi? Peki. İşte mikrodalgalar da bu şekilde. Daha sonra kızılötesi ışınlar. Eski cep telefonlarımızda vardı o. Kızılötesi e, ne aç da işte bilgi aktarımı falan yapalım diyorduk. Veya hadi onu da geçtim. E, evinizde kumandanız var. Kumandanız da yine kızılötesi ışınla e, ifade ediliyor. Ve geldik sıra görünür ışık. E beni görüyor musun? Bendeki renkleri görüyor musun? Daha fazla renklendireyim mi kendimi? Yok, gerek yok. İşte kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor renkler, katsaymam renkleri işte aralığı aşağı yukarı e, angstrom mertebesinde dalga boyları yedi bin ile dört bin arasında e, ifade ediliyormuş.
Sonrası mor ötesi ışınlar. Ondan sonra X ışınları. Yine X ışınlarını da çok iyi biliyorsunuz. Röntgen ışınları aslında. Ondan sonra gamma ışınları. Gamma ışınları radyoaktif ışın gibi geliyor. Evet. E işte bununla ilgili daha önce çok sorular geliyordu. İşte diyordu ki alfa, beta, gamma. Bunların hangisi elektromanyetik dalgadır? Arkadaşlar alfa ve beta radyoaktif dalgadır. Elektromanyetik dalga değildir. Radyoaktif maddelerden çıkar ışınlar. Ama gamma ışınları elektromanyetiktir. Lütfen gamayı görünce arkasından peşi sıra sanki geliyor. Alfa, beta, gamma. Hep sıralama böyle gibi geliyor. Ama lütfen sadece bunlarda gamma nedir? Elektromanyetik dalgadır diyeceğim. Tekrar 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 şöyle sıralayacak olsam radyo, mikrodalgası, kızılötesi, görünen ışık, ultraviyole yani mor ötesi, X ışınları, gamma ışınları dersek yukarıya doğru çıktıkça dalga boyu ne yaptı? Arttı ama frekans azaldı. Tam tersi aşağı inince oluyor. Peki, peki, peki. Ufak tefek şöyle örneklere bakarsanız e, K, L elektromanyetik dalgalarından K'nın manyetik alan ve hız vektörleri, K'nın da hız vektörü, alan vektörleri falan filanları verilmiştir. Şimdi buna göre K ve L'nin elektriksel alan yönleri aynıdır. Biz burada yapacağımız şey sağ el kuralıdır. Sağ el kuralında baş parmak hızı yani C'yi gösterir. Avuç içi B'yi gösterir. Geriye kalan dört parmak da elektriksel alanı gösteriyordu. Şimdi K şeklinde elektriksel alanı bulmaya çalışsak e, hız ne yapıyor? Sayfa düzleminden e, dışarıya doğru. Size göre yaparım. Şöyle sayfa düzleminden dışarıya doğru. Daha sonra manyetik alan yukarıya doğru tokatladığınızda L ile aynı yönde bir elektriksel alan vektörü görürsünüz. O zaman ilk durum doğrudur. K ve L'nin elektriksel alan vektörleri aynı yönlüdür, doğrudur. K ve L'nin manyetik alan vektörleri aynıdır. Şimdi ona bakalım. Ee, şekle göre hızını gösterdim C'yi. Dört parmağım neyi gösteriyordu? Elektriksel alanı. Tokatladığınız yön ne olacaktı? E, manyetik alanı gösterecekti. E, şekle bakarsak K ve L'nin e, nedir onun adı? Manyetik alan vektörlerinin aynı olmadığını görürsünüz. Sağ el kuralı önemli. Sağ elimizi kullanacağız arkadaşlar. Devam. K ve L'nin elektriksel alan vektörlerinin büyüklükleri eşittir. Hmm. Şimdi burası biraz tehlikeli. K ve L'nin elektriksel manyetik alan vektörleri verilmiş şekildeki gibidir. Işık hızı aynı. Sorun yok. Onun dışında Manyetik alan ve elektriksel alan değerlerini bilmediğim için yüzde yüz doğru diyemem, kesinlik söyleyemem. O yüzden soruda da kesinlik dediği için doğru kabul edemiyorum. O zaman yalnız bir deyip soruyu geçebiliyormuşum. Evet, sevdiğim sorulardan biri, aşağıdakilerden hangisi elektromanyetik dalga değildir? Alfa, kızılötesi, radyo, mikro ve gama. Bakın alfa arkasından beta, gama geliyor zaten ama alfa neydi? Radyoaktif ışımaydı. O yüzden alfa ışını ne değildir? Elektromanyetik dalga değildir. A şıkkı deyip geçeceğim. Evet, bir de Ö S Y M sorusu var. E, kolay bir soru. Neymiş bu? Frekansını vermiş dalgalar. Arkadaşlar, dalganın hızının formülünü daha önce vermiştik. Ne demiştik? Hız eşittir, yani V eşittir dalga boyu yani lambda çarpı frekans F şeklinde gösterdik. Bunları tek tek yerine koyacağım. Hız yerine üç çarpı on üzeri sekiz eşittir. Dalga boyunu bilmiyorum. Çarpı frekans yerine de iki çarpı on üzeri dokuz yazdığınızda dalga boyunun değerini on beş olarak buluyorsunuz diyeceğim. Gayet basit. Elektromanyetik dalgalar için elektromanyetik dalgaların lütfen özelliklerini çok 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 iyi bilin. Ondan sonra hangileri elektromanyetik dalgadır değildir bilin. Bir de sağ el kuralını bildiniz mi gerisi gayet de kolaymış diyeceğim. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.